Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Arkadaşlar bugün değişik bir video çekeceğiz. Gitmeyi planladığım bir iki yer var ve buralara sizinle gitmek istiyorum. Önceden planlanmış bir şey değil, haber vereyim. Az önce telefon aldım ve hemen gitmeye karar verdim. Çünkü benim için çok enteresan. Yoga fuarına gideceğim. Kristaller, taşlar, yoga, software'ler, yenilikler falan filan böyle bir fuar ama değişik şeyler göreceğimizden kesinlikle eminim. Şimdi hazırlanıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi makyajım falan hiçbir şeyim yok. Hazırlanıp evden hemen çıkmam lazım. Bir yerde buluşmam var. Yetişmem lazım. 45 dakikalık bir yol. Acele tarafından hazırlanalım. Yani şöyle bakarsak gidebiliriz diye düşünüyorum. Evet, şimdi kendimi gideceğim yere ışınlayacağım. Hadi orada görüşürüz.
<laughs> So it looks bigger when it's on the table, and then when it's actually there, you'll see it.
Şu anda bir tattoo shop'tayız. Piercing yaptıracağız. Ben bilemiyorum, şuraya bir piercing yaptırmak istiyorum ama tabii hiç düşünmüyorum tabii ki.
Yeah, I do the same with tattoos. I hate the designs on the skin. I'm like,
Shop'u çok fazla göstermek istemiyorum ama böyle white dragon diye enteresan bir yer. Şuraya istiyorum. Bilmiyorum, yaparsam sizle paylaşır gösteririm. Evet, bu söylediğim şeyi yaptırdım. Bunu da böylece halletmiş olduk. Herhalde bundan sonra sık sık saçlarımı kulaklarımın arkasına atarım böyle.
And it's not fun.
<laughs>
Yeah.
Bu fuar Alexandra Palace'ta. Ben sizle daha önce Alexandra Palace için bir video paylaşmıştım zaten. Eskiden bütün saray yemeklerinin, işte hatta ilk radyonun, BBC'nin ilk yayın yapmaya başladığı yer burası. Fakat burada iki tane büyük yangın olmuş ve o yangından sonra artık resmi davetlerde kullanılmamaya başlamış. Şimdi böyle özel şeylerde kullanılıyor. Tabii bu çok tam bir bilgi değil, çok kısa bir bilgi. Şimdi böyle özel fuarlar, exhibition'lar, konserler falan o amaçla kullanılıyor. Tabii burada bir tane buz pisti var. Londra'yı da tepe bakışı gördüğü için, yüksekten gördüğü için de muhteşem bir yer. Biz de İstanbul'daki sahil gibi de arabaları çekip işte içinde oturdukları falan ya da gençlerin toplandıkları falan bir yer aslında.
Evet. Giriş nereden bakalım. Bu taraftanmış. Biliyorsunuz ben bu enerji işleriyle, işte yogaydı, şuydu buydu, epey zamandır ilgileniyorum. Ve dünyanın enerjisinin değiştiği, işte daha fazla insanın farkındalık yolunda çalışmalar yaptığını biliyorsunuz. Evet, harika bir yere geldik.
So basically, iodine is needed for gland. The thyroid is which gland in the neck.
Bu kakao buradan çıkıyormuş, kakao, çikolata. Hani bakayım bana da ver.
Nereye zaten? Bu daha güzel. Çikolata çok kötü. Çikolata çok kötü.
I'm fine, thank you.
Hi there, how are you?
I'm fine, thank you. Ay, buraya da çocuklar için children's yoga.
Giymeni istiyor ki sıkışmasın, vücudunu sıkmasın diye.
Anladım.
Biz yogi değiliz.
69 pound.
Evet, 69 pound arkadaşlar.
Evet.
Şu da 669.
<laughs> Herhalde. Bunlar fena değil mesela 12 pound bilmem ne falan bunlar.
Evet, bu çok güzel.
O hangisi? Evet.
Aynı.
200 kaç? 200 pound mı? 210. Çok güzeller. Bunlar da yoga matlarmış. Evet, çokça medyum var. Her yerde yoga sınıfları var. Meditasyon yapılıyor. İşte barış için, kardeşlik için. Bol bol kristaller var, yoga kıyafetleri var. İşte çaylar, kakao. Ben de bir kakao aldım zaten. Kakao çekirdeği çok güzelmiş. Bir tane sodalite küpe aldım. Gösteririm onu da sonra. Harika, çok enteresan. Şimdi vejetaryen yemek de yapmışlar. Sokak şeyi. Bir vejetaryen yemek yiyeceğiz herhalde. Yani her şey çok enteresan. Burada mesela palm reading yapıyor. Fal bakıyorlar burada da. Bakalım bunlar. Bu ses çıkartan işte ne deniyor bunlara? Çanlar. Birkaç yerde gördüm bunlardan. Çok kullanılıyor zaten meditasyon yaparken.
Çok renkli, çok renkli, çok enteresan bir fuar. Bulunduğu yer itibariyle de, konum itibariyle de çok güzel. Evet, bakalım şimdi yemeklere. Yemeklerde ne varmış? Evet, şimdilik bu fuardan bu kadar tabii ki. Güzel bir fuardı. Uzun zamandır böyle yoga, mind, body falan gibi bir fuara gelmemiştim. Alexandra Palace'a da çok uzun zaman gelmemiştim. <laughs> Umarım bugünümden paylaştığım karelerle bu video hoşunuza gider. Yine renkli, değişik konularla karşınıza çıkacağım. Takip etmeye devam edin lütfen. Görüşmek üzere.